Herkese merhaba. Sizlere bugün 3 fazlı asenkron motorun bir butonla çalıştırılıp durdurulması uygulamasını yapacağız. Ama bu devrede çok fazla kontak olduğu için, yani 3 adet kontaktöre ait 9 farklı kontak olduğu için bu devrede o şekilde bir karışıklıklar olabilir. Biz bu karışıklıkları önlemek için bu devreyi sizlere göstermek istiyoruz. Kumanda devremiz, güç devremiz. Şimdi kumanda devresinde 3 tane kontaktörümüz var.
Kanalda ilerliyorum.
Gördüğünüz gibi.
Termik rölenin diğer adı aşırı akım koruma.
Şimdi kapalı kontaktan çıkacağız. K2'nin kapalı kontağı 21'e. Şimdi K2'de 2 tane kapalı kontak var. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Şimdi bakalım K2'de 21 diye bir kapalı kontak var mı? Şöyle göstereyim. Şurada var. Yazıyor zaten, görüyorsunuz 21. Yani buradan bir kablo çıkacağım. Buraya giriş yapacağım.
A2 ucuna taktım nötr kablosunu. Sıktım, kanala yerleştirdim. Şimdi baraya da gidebilirsiniz.
Bırakıyor. Çünkü K2 de çekiyor ve kendini bırakıyor.
Yakın yerden de
Evet, start'a bastım. Tekrar bastım. Mesela start'a bastığımda fark ettiyseniz evet, kumanda devremiz çalıştı. Şimdi artık rahat bir şekilde güç devresini yapabiliriz. Sonra bastığımız zaman motorumuz çalışmaya başladı. Start butonuna bastığımız zaman motorumuz durdu.
başka şöyle içeriden
Motorun çektiği aktif güç 267 watt. Reaktif güç 1.16 kilo var. Yani hemen hemen.
Bugünkü
Devremizde 3 fazlı asenkron motoru bir start butonuyla hem çalıştırdık hem durdurduk.
ya bu devrede
Sizlere iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.